Semih gel. Gel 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 gel. Bak Semih, benim bu evde güvendiğim tek kişi sensin. Sana güvenebilir miyim?
Tabii ki Zehra.
Hah, şimdi Tülin yengemin doğum gününde çektiği video kaydına ulaşmamız gerekiyor. Niye?
Niye?
Bıçağı Sokrat'a kimin verdiğini bulalım diye.
Tabii. Çok güzel düşünmüşsün. Harika. İnceleyelim.
Hı. O zaman sen şimdi Tülin yengeme git. Kulağına kimsenin duymayacağı şekilde fısıldayarak, tamam mı? Videoyu izlemek istediğimizi söyle.
Olmaz Zehra.
Sebep?
Çünkü ya bıçağı Tülin aldıysa?
Ne? Bu olabilir mi?
Olmaz. Olur. Olabilir. Yani kafam çok karışık olabilir de.
Haklısın Semih. Kimseye güvenemeyiz. Güvenebilir miyiz? Güvenemeyiz. Güvenebilir miyiz?
Zehra. Gel benimle. Gel. Gel. Zehra yavaş, sessiz.
Ya Semih ne yapıyorsun? Allah Allah, beni panik yapıyorsun. Sanki cinayet işliyormuşuz gibi ya, ne korkutuyorsun?
Ya sus. Otur, yatağa otur. Zehra oturur musun? Geliyorum. Aa, panik ettirme beni.
Devam et.
Ses mi duydun?
Çok net.
Bir kablosu olması lazım. Yes.
Hadi.
Ya bir dur, iki elimi pabucuma sokma. Tersmiş.
Ay Semih.
Bakalım pastamızı keselim o zaman ha. Oo, daha rahat olur.
Çok mersi.
Şöyle kesersek daha tatlı da olur.
Ben de.
Ne oluyor buna ya?
Anlamadım ki. Bir saniye.
Sana getirsin ablalar, tamam mı? Hadi hediyelere bakalım. Hop hediyeler.
Aa, Zehracığım, birisi tam bıçağın alınma anını silmiş.
Hadi bakalım hediyeler.
Ah, kim yapmış olabilir ki bunu?
Ya benim aklıma birisi geliyor ama... Bayağı görünüyor ya la. Sil burasını. Tamam.
Kim?
Ya ben kimsenin günahını almak istemiyorum.
Ya Semih kim?
Kara Kemal. Evet, tabii ki Kara Kemal. Niye biliyor musun? Çünkü bu malikanede kertenkeleye düşmanlığı olan bir tek Kara Kemal.
Ah, Kara Kemal. Semih. Ziya'yı kurtarabilmek için bunu ispat etmemiz gerekiyor. Ve benim de bu hayatta güvenebileceğim tek kişi maalesef sensin.
Maalesef.
Şaka şaka. Gerçekten sensin. Bana yardım et ne olur.
Zehracığım, sen hiç merak etme. Gözüm o Kara Kemal'ın üstünde. En ufak bir açığını bekliyorum, çökeceğim üstüne.
Aa.